Neredeler Tolga? Nerede? Katil nerede Tolga?
Bilemiyorum. Katil peşimizde, biz de kaçıyoruz. Hangi filmden bahsediyoruz? Bodies, Bodies, Bodies. Katil Kim filminden bahsediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Katilin kim olduğunu öğreneceksiniz.
Bakalım.
Öğrenmeyeceksiniz. Spoiler yok. RadioMoodTV'den herkese merhabalar. Ben Tolga Yiğit. Yanımda arkadaşım Aslıhan Saraçoğlu ile birlikte bugün size Bodies, Bodies, Bodies yani Katil Kim filminin spoilersız yorumunu yapacağız. Aslıhan, katil kim?
Katili hemen söylüyoruz dermişim. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Katil uşak, uşak, uşak. Evet, video bitti. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Katili söylemiyoruz ama, değil mi?
Söyleyemeyiz, söyleyemeyiz maalesef.
Evet.
Yani 1 saat 34 dakikalık süresi boyunca bu filmde siz de katil kim diye böyle düşünüp düşünüp duracaksınız. Hafta sonu sinemalarda olacak. Özellikle korku filmi sevenlerin muhakkak gideceğini düşündüğümüz bir film. Hani böyle biraz I Know What You Did Last Summer, biraz Scream falan, hani bunların hepsini bir kombine etmiş Hollandalı yönetmenimiz ki bu arada ikinci uzun metrajlı çalışması ve aynı zamanda ilk İngilizce film çalışması. Hani Avrupalı bir yönetmenin elinden çıkmış bir korku filmi seyredeceksiniz. Yani korku da diyebiliriz, teen slasher da diyebiliriz.
Aynen, doğru.
Birazcık komedi unsurları da var ama çok fazla değil hani.
Komedi de var, doğru.
Gerilim de var ve her şey bir Z kuşağı partisinin etrafında dönüyor. Olaylar bir anda kanlı bir hale geliyor. Peki nasıl ilerliyor? Konudan kısaca bahsedelim isterseniz.
Önce ben size kadrodan bahsedeyim. Kadroda kimler var? Amandla Stenberg, Maria Bakalova, Rachel Sennott, Chase Sui Wonders, Pete Davidson, Myha'la Herrold ve Lee Pace, Connor O'Malley. Başroldeki isimler bunlar. Kadro çok geniş değil. Bir evin içerisinde ıssız kalmış vaziyetteler. Telefon yok, internet yok. Hiçbiri çekmiyor, çalışmıyor. Hatta filmin ilerleyen dakikalarında elektrik de kesiliyor. Ve böylece fenerlerle ya da telefondaki aydınlatmayla karakterler filmi sürdürüyorlar.
Evet, filmin çoğunluğu bu şekilde geçti bakın cidden yani.
Evet.
Herkesin elinde cep telefonuyla. Orada da işte Z kuşağının ne kadar cep telefonu bağımlısı olduğunu gösteriyor. Çünkü filmin başlangıç sahnesinde şimdi bunlar iki sevgili böyle bir şapır şupur ya Rabbi şükür diyerekten bir film başlıyor. Ondan sonra bu iki sevgiliyi arabalarında görüyoruz. İşte bir malikaneye gidiyorlar. Orada da arkadaşlarıyla buluşacaklar. Aman neymiş? Fırtına geliyormuş. Zevke bakar mısın? Fırtınayı efendim malikanede böyle partileyerek geçirelim, aksiyon olsun falan diye gidiyorlar. Gittikleri mekanda da işte hani yeni kız arkadaşını tanıştıracak baş karakterimiz efendim.
Kız içeri girdiği zaman masanın üzerine hani işte fırtına geliyor, hurricane alarmları falan varken deli gibi böyle piller, fenerler, kocaman olanları, küçük olanları, envai çeşit böyle masanın üzerinde hazırlıkları tam buluyor.
El fenerli.
Ve film boyunca da bunun <laughs> doğru düzgün kullandığı bir sahne görmüyorsunuz. Çünkü herkes elinde cep telefonuyla böyle takılıyor. Hani geriliyor, korkuyor, kaçmaya çalışıyor ya da işte katili bulmaya çalışıyorlar. O da yani hani Z kuşağının ne kadar cep telefonu bağımlısı olduğunu gösteren bir film olmuş. Bu açıdan bir minik detay.
Ve bu arada şunu söyleyelim, şarjları çok iyi dayandı. Telefonların markasını merak ettim, İyiymiş. Aslan'ın da başta hatırlattığı gibi I Know What You Did Last Summer filmi gibi ki filmden hemen çıkışta sevgili dostumuz Kerem Akçay'la da sohbet ettiğimizde o da hatırlatmıştı ve bu filmin altını çizmişti. O tarz bir film, teen slasher diye geçen tarz, yani gençlerin bulunduğu bir ortamda bir katliam yaşanıyor. Katilin kim olduğu filmin sonuna kadar bilinmiyor ve bu arada ya başroldeki <laughs> kız ya başroldeki erkek, bunlardan biri filmin sonuna kadar muhakkak hayatta kalıyorlar. Katil ise sürpriz bir kişi çıkıyor. Bu filmde olay daha da sürprize gidecek. Onun altını çizelim. Ama filmin içerisinde bazı bölümler, <laughs> bazı yerler biraz beni rahatsız etti. Neden diyeceksiniz? Ya bu kadar da olmaz. Şimdi niye o silah elinizde? Niye o silahla boğuşuyorsunuz gibi durumlar söz konusuydu. Aslan da bana bir şey hatırlattı çekimden önce.
Şimdi bir bıçak gözüküyorsa o bıçak bir yere girer bu tip filmlerde. Bir silah varsa o silah muhakkak patlar. Bir su varsa <laughs> orada da o su mutlaka içilir.
Muhakkak Aslan içer onu ki bu su senin değil Aslan.
Tolga'nın suyuymuş. Hararetli bir şekilde filmden çıktık. Çünkü biz hani basın gösterimine seyreder seyretmez sizlere hani aktarmaya çalışıyoruz ya böyle heyecanlı bir şekilde. Yani öyleydi ama değildi derken Tolga bir dakika o benim suyum değil mi? Ben böyle yani su ortadaysa bu su muhakkak içilir, kullanılır dedik.
Film benim açımdan şu düzeyden şu seviyeye doğru hafif meyilli durumda ama bu tarz filmleri sevenler ve özellikle bu tarz bir filme Z kuşağı bakış açısını, diyaloglarını, konuşmalarını, müziğini, partileme stilini getirmesi anlamında belki de izlenebilir. Bu anlamda tercih edebilirsiniz ve dediğim gibi sonu bir tık daha farklı sürprizle getiriyor. O <laughs> anlamda da yüzümüzde bir gülümsemeyle çıktık filmden. Nedenini söyleyemiyoruz tabii ki spoiler olmasın diye. Benim yorumum bu filmle ilgili bu şekilde.
Şimdi filmle ilgili öncelikle oynayan oyunculardan biri Greg rolünü canlandıran Lee Pace var.
Lee Pace.
Lee Pace daha önce Hobbit filminde oynadı ve Thranduil karakterini canlandırdı. En önemli kısım burası. Buraya da kalp, kalp, kalp yollarmışız. Ve onun filmin başlarında hani bunu rahatlıkla anlatabiliriz. Bir sahnesi var böyle havuz başında işte hani partiliyorlar falan diye anlattık ya. Ondan sonra bir şampanyayı açma sahnesi var böyle ama efendim neymiş Afganistan'a gitmiş falan gibi bir imaj verdiler o karakter için.
Kılıcı aldığı gibi böyle tak diye işte şampanyayı açtı, patlattı falan. Ha, ne büyük ne orijinal falan dedi etraftakiler. Sonra öğrendik ki Lee bu sahneyi canlandırabilmek için evde Thranduil'in kılıcıyla bayağı bir <laughs> denemeler falan yapmış. Kaç şampanya şişesi gitmiştir o arada, onun detayını vermemiş. Hani bu açıdan hoşumuza gitti. Sonra o şampanya patladıktan sonra zaten olaylar gelişiyor. Herkesin kafa iyice bir kıyak oluyor falan filan. Sonra da işte çözülmeler başlıyor. Kimsenin aslında gerçekte birbirini sevmediği, herkesin birbirine sadece maskesini gösterdi, arka planda neler yaşadığını, kimse kimsenin aslında anlatmadığını, göstermeye çalışmadığını, hani Instagram'da derler ya, Instagram'daki mutluluk hani ya hayal mutluluk. İşte o mutlu yüzlerini takınaraktan o partide takılıyorlar ama iş gerilim, yani bir katil, aman biri öldü falan diye hani dipnotlara girince o zaman sen mi yaptın, o mu yaptın, senin de zaten akıl sağlığın bozuktu, senin ona gıcıklığın vardı diye Allah bir çözülmeler var. Hani bunu da o genç kuşağın hani olaylara nasıl baktığını bize gösteren bir film. Bu açıdan hani eğlenceli olabilir. Hani o jenerasyonu anlamak isteyenler için de eğlenceli olabilir. Bunun haricinde bir de filmde oynanan bir oyundan bahsettik. Zaten filme ismini veren oyun da o Bodies, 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 katil kim diye. Zaten bu gerçek bir oyun. Oyunun şöyle bir detayını söyleyeyim. İşte kağıtlar seçiliyor efendim. Bu kağıtlardan X olan katil olacak ve katil karanlık ortamda oynanması lazım. Yani çok psikopat oyunlar. Bu ne ya? <laughs> Böyle oyun mu var arkadaş yani? Nasıl yani? Monopoly oynayalım daha iyi yani. Nereden kim bulmuş, ne yapmış ama gerçekten var bu oyun bu arada. Ortamı tamamen karartıyorlar. Karanlık bir ortamda katil olan tabii hiç kimseye katil olduğunu söylemiyor. Bunlar da zaten 7 kişiydi. İşte birinin böyle pıt pıt diye omzuna vuruyor. Hop, ne oldu? Arkadaş öldü. Ölü taklidi falan yapıyor. Ondan sonra ışıklar yanıyor. Ceset bulunduktan sonra, yani ölü taklidi yapan bulunduktan sonra, ondan sonra da katilin kim olduğu üzerine hani işte öyle miydi böyle miydi diye hani hipotezler üretiliyor ve oyun bu şekilde devam ediyor. Herkes öldürülene kadar. Zaten filmde bu oyunu birebir bizlere gösteriyor. Ama finalde katilin kim olduğunu sonunda göreceksiniz, öğreneceksiniz. Bakalım memnun kalacak mısınız? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz o yüzden.
Uşak uşak. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.